Ben küçükken Seferihisar'da öyle evleri hep kalabalık olurdu değil mi anne? Bak şimdi biz kaç kişiyiz? Öğle evine yemek giderdi. Bize gelmedi değil mi?
Yemek var oğlum, koyayım ben sana. Türlü yapmış Ceren mis gibi.
Yemem.
Sen bilirsin. Sen bilirsin deyince kavga olmazmış.
Bak bu ne diyor biliyor musun anne? Merhamet Tanrım. Merhamet gözyaşlarıma. Herkes bana yalan söylüyor anne. Biliyor musun? Bak bunlar Ceren'in yaptığı heykeller. Bize bakıyorlar bak. Nasıl riyakar, sahte. Yalancılar! Hadi sen de yalan söyle. Haftaya gelecekmiş de. Hadi gel. Hadi söyle.